RuletAdam Hakan kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Immersive Rulette'deyiz. 2 attı. Valla normalde S yazdım. Çoğunluk aç abi rulette izleriz dediği için dedim buradan bir de rulet çekelim istedim. Bakalım ne olacak, ne bitecek, nasıl gidecek çok merak ediyorum. Şöyle 2 attı. Şöyle alacağım. 2 kendi tarafını alacağım. Şöyle 2 çarpı yapıp bir de Wozen'ın ortasına basacağım. 12 ve 32'ye bir tık fazladan girdik. Hadi bakalım, üzmezsen bizi çok mutlu edersin ya. Üzmeden at bizim istediğimiz yere. 0 bölgesine doğru. Hop. 4. Güzel. Güzel başlangıç. Çok tatlı başlangıç. İyi başlangıçlar her zaman iyidir ya. 6K. Şöyle alacağım. Bir de çarpı 2 yapacağım. Bir de nedense 24. Ya ben 12-28 tarafına çok güvendim ama. 7 ve 9'da gayet güzel varız. Ara rakam olduğu için çok güzel kaldı orada. 28, 29, 20 çok tatlı. Atarsa tadından yenmez. Hadi bakalım. Hadi aslan parçası. Kötü düşme. Git. 20 be. <laughs> Şu an böyle zabadanak istediğimiz yerlere atıyor. 1 ile 20 aynıymış bu arada. 14, 1, 20 aynıymış. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. 21K'ya çıktık. Ya ben 20'den sonra 20, 22, 35 oynuyorum genelde. 20, 22, 35. Burada 7 boş kalsın istemiyorum. Bir de yeşil pul kalsın istemiyorum. Çarpı 2 yapmayacağım. 15K'nın da altına düşmeyeceğim. Çarpı 2 kar her zaman iyidir. 20, 22, 35. Hadi bakalım.
33 varız, varız, varız. Ulan biraz daha yürüsen çok güzel olacaktı ya. Bu arada onu konuşamadım. 16'da yokuz. Tam 33'ün içinde kaldı. Güzel. 3750 bastık. 6300 aldık. Gayet güzel. 33 attığına göre artık tier'e dönme vaktin gibi. Tier ve alt Orphelins alacağım. Hop bir tık geri. Şu 5'i de aldık mı tamamdır. 13.27 çok güzel. Hadi bakalım. 13.27. 6 da gelse o yer bize. Ya hepsi olur, hepsi olur. Yeter ki tier bölgesine atsın. Yürü. 23. Çok iyisin sen. Şu anda var ya nakış nakış ince ince ya. Sıkıntısız. Sıkıntısız. Onda daha güzel varmışız bu arada. Ama olsun olsun. Bu da gayet güzel. 36K'ya kadar çıktık. 30K sınırımız. Ben tekrardan şu alt tarafa oynayasım var. Özellikle 6, nedense 6 beni çağırdı böyle ya. Kazansak da kaybetsek de son elimiz olacak. Hadi bakalım üzmeden bizi bastığımız yerlere atıver sana zahmet be. Hadi bakalım. Yürü yürü. Çok yürüdüm be. Çok yürüdüm be. 23'te varız, 10'da yokuz. Olsun. Canımız sağ olsun. Çok güzel bir oyun oldu bence. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlı günler olsun. Görüşmek üzere.
I got the mojo deals. We been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.